İyisiniz.
Gözleri öperim, seni açarım.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Bir on gün olmuştur.
Ellerinden öperim.
Sıcaklar geldi ya başkanım.
Allah razı olsun.
Anaya babaya rahmet. Ben size eskiden de söyledim, şimdi gene söyleyeyim.
Seninkine de.
O geçmişlere rahmet. Bizi, bizi kurtardı.
Seninkine de rahmet.
E, bu sorumlu olan Kirvan kardeşim Hacı İbrahim'i kurtardı.
Muhtar da rahat etti. Evet.
Allah da sizi kurtarsın. Yani
Amin. Allah razı olsun.
Babaya anaya rahmet.
yani öyle bir süper oldu.
Süper oldu. Evet. Elhamdülillah.
Şükür, buna da şükür. Allah kuvveti daha artırsın.
Amin.
Allah utandırmasın.
Amin. Öyle olsun.
Allah niyetine göre de versin.
Amin. Allah razı olsun.
Bunun da Allah niyetine göre versin.
Öyle olsun.
Şeyh Aziz dayıyı görmedi burada, dayı seni burada.
Ne döşesinler ya. Konuştuk. Aslandan yardım olsun. Tamam. Tamam. Benim kenarlarında boyusuz. Benim işte çok işimiz yok. Burada sadece kısmıya kaldı. Bir de benim reklam tabela işlerim kaldı.
Bunlar kadar takılmış yani.
Sancaktar mahallemizdeyiz. Mahalle gezilerimize devam ediyoruz. Değerli muhtarım sağ olsun bizi karşıladılar. Hakeza bizim müdürlerimiz. Sancaktar mahallemize seçim öncesi söz vermiştik. Bu mahallemizde uzun bir dönemdir devam eden semt pazarı problemi devam ediyordu ve aynı zamanda da bir çok amaçlı büyük bir salon istiyorlardı. Biz buna ilave olarak bir de bir park ilave ettik. Semt pazarı, park ve çok amaçlı salonu şu anda hemen hemen bitirmiş durumdayız. Şu anda son eksiklerini inşallah gideriyoruz. İç tefrişatla ilgileniyor arkadaşlarımız. En kısa sürede inşallah nasıl ki Karşıyaka Mahallesi'ne söz vermiştik, yerine getirmiştik, bir açılış yapmıştık. Buraya da söz verdik ve yerine getirdik çok şükür. Buranın da inşallah en kısa sürede açılışını gerçekleştireceğiz. Bütün mahallelerimiz bizim için özel. Bütün mahallelerimiz bizim için kıymetli. Bütün seçmenlerimiz hakeza öyle. Onların refah seviyesinin yükselmesi için daha konforlu bir yaşam sürebilmeleri adına pandemi de olsa her türlü şartlarda dahi Haliliye Belediyesi tüm müdürlükleri, tüm personelleri sahada olmaya, görevlerini yerine getirmeye, Gerek sosyal konularda gerekse birçok konuda mahallemizin spesifik kronikleşmiş sorunlarını çözmeye gayret ettiğimizi ifade ediyorum. Mahallelerimizin, vatandaşlarımızın bize vermiş olduğu güven bizim çalışma azmimizi kamçılıyor. Ben mahalle sakinlerimize, değerli vatandaşlarımıza bize göstermiş olduğu teveccühten dolayı şükranlarımı arz ediyorum. İnşallah bu yıl demiştik açılışlar yılı olacak. Bu açılıştan sonra inşallah bir başka açılışa daha hep birlikte geçip bu hizmetlerimizi vatandaşlarımızın emrine sunacağız. Teşekkür ediyoruz, saygılar sunuyoruz.
Başta Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Canpolat'a ne kadar teşekkür etsem azdır. Bize söz verdi, sözünde de bulundu. Allah hepsinden razı olsun. Haliliye Belediye Başkanı'ndan, Park Bahçe Müdürü'nden, bütün çalışan ekipten teşekkürlerimi iletiyorum. Saygılarımı sunarım, başarılar dilerim.